Barış Alper Yılmaz, Barış Alper, Barış Alper'in pası, vuruş, inanılmaz çıkarıyoruz. Pozisyonda kaldı Keita, inanılmaz çıkarıyoruz. Pası, bir vuruş, inanılmaz çıkarıyoruz. Sesim arkadaşlar, bu beraber FIFA 23'te kaleci kariyerinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi geçen bölümde birkaç maç oynamıştık. Yeniden başlamıştık biliyorsunuz. Bugün de Galatasaray derbisi ve Giresunspor maçı oynayacağız. Belki artı olarak Başakşehir maçını da oynayabilirim, bilmiyorum. Hadi geçelim. Giresun maçını atlayalım ya da atlasak mı? Atlayalım atlayalım. Direkt sonuca geçtik. 2-1 bitiyor, kazanıyoruz. Artı 15'i de almışız, güzel. Evet. Onur Simon gene oyuncu olarak çıkıyor. Bu arada gol, ah be, gol oluyordu. Icardi. Icardi döndü. Mertens. Mertens'ten bir araba topu. Zaniolo. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper. Barış Alper'in pası. Vuruş. İnanılmaz çıkarıyoruz. Efsane çıkarıyoruz. Korner. Pozisyonu izleyelim. Yerden sekti bir de ya. İnanılmaz bir kurtarış. Korneri yakın kullandı Galatasaray. Mertens. Mertens bıraktı araya. Biz müdahale ediyoruz son anda. Bir uzun top attı. Haydi oğlum. Ah ya da Kupe girdi araya. Bir ara pası Zaniolo. Zaniolo bir vuruş. Aman aman. Şimdi bir ara pası geldi. Galatasaray geliyor. Mertens, Gomis, Barış Alper. Barış Alper döndü. Şimdi Zaniolo. Zaniolo verdi Barış Alper Yılmaz. Barış Alper. Barış Alper arkaya doğru açtı. Vuruş dışarı gitti. Şimdi geliyor Oliveira. Oliveira. Uzun bir top şimdi. Girdik orada araya. Şimdi tekrar geliyor Rashica. Rashica. Galatasaray yenilmek, berabere kalmak istemiyor. Baskılar devam ediyor. Şimdi bir ara pası Gomis maalesef. Maalesef. Maalesef gol yiyoruz 2-1. Yapacağımız hiçbir şey yok. Maç bitiyor 2-1. Bir molasına üzgün gidiyoruz. Evet, transfer dönemindeki son gün. Gene büyük bir maç. Başakşehir maçı. Hadi bakalım. Bu arada evet, maça giriyoruz. İşte ekranlara geldik. Kornerden başlayacak Biglia. Biglia verdi Deniz Türüç. Deniz çıkardı Özcan. Özcan. Özcan alıyoruz.
Şimdi geldik. Hadi oğlum. Ah be. Başakşehir yükleniyor. Başakşehir Lima ile geliyor kanattan. Lima. Lima verdi. Alexis. Alexis. Karsev orada. Bigli. Bigli. Hop girdi kare. Vurdun işte bu. İşte atıyoruz. Son dakikalarda ne oluyor? İşte tüm herkes ayakta. Tüm geliyor şimdi. Başakşehir yükleniyor. Demba Ba mı? Demba Ba mıydı? Kimdi ya o? Birine benzettim ama ne şimdi? Januzaj. Januzaj çok iyisiniz oğlum. Bravo takım. Vur oğlum. Vur oğlum. Haydi oğlum. Vur oğlum. Vur artık. Vur. Vur. Yani. Evet. Tehlikeli yerden serbest vuruş kazanıyoruz. Haydi oğlum attın onu. Haydi oğlum attın. Haydi oğlum. Attın dedik Allah direkt. Direkleri dövüyor Alanyaspor. Direkleri dövüyoruz. Haydi oğlum şimdi. Atak devam ediyor. Haydi oğlum. Atın onu be. Januzaj. Januzaj beraberlik istiyor Başakşehir. Özcan. Özcan'ın arapası geçmedi. De atak devam ediyor. Maç bitmedi bu arada. Lima. Lima baktı içeri. Yaptı ortasını. Bitir hoca. Bitir hoca Özcan. Özcan çıkardı topu. Bitir. Bitir hocam. Bitir ve bitti. 1-0. Deplasmanda alıyoruz. Eksi 15 yiyoruz. Nedenini bilmiyorum. Spor maçı dakika 81'de giriyoruz. Hadi bakalım. 1-0. Maça giriyoruz. Haydi bakalım. Haydi oğlum şimdi gole gidiyoruz. Haydi oğlum maça girdiğimiz gibi gol gelmedi. Haydi oğlum. Aldık. Şimdi geldik. Haydi oğlum attın onu. Attın onu. Attın onu Eduardo. Yapma. Ken bir ara pası. Keita. Keita. Çok tehlikeli bir pozisyonda kaldı Keita. İnanılmaz çıkarıyoruz. İnanılmaz çıkarıyoruz. Pozisyonu tekrar izlemek istiyorum. Ama izlemiyorum. Şimdi korner. Musa topun gerisi. Musa yaptı ortayı. Kafa yedirtmeden. Uçtuk şimdi dönen top. Atakları devam ediyor. Bir vuruş sekti. Tekrar geldi. Çıktı dışarı. Out bizi. Keita bir arapası. Bir vuruş. İnanılmaz çıkarıyoruz gene. Neler yapıyoruz. Neler neler yapıyoruz.
Bir orta, bir kafa gene çıkarıyoruz. Ne oluyor bu maç? Kalemizde büyüyoruz. Okumuş bir ara pası Paluli. Paluli bir ara pası Deberli, Derlek. Paluli. Paluli. Şimdi aldık orada, bravo oğlum. Araya girdik. Şimdi girdik araya Eduardo. Eduardo maalesef. Vural inanılmaz çıkarıyor gerçekten. Çok güzel bir kurtarış. Haydi Eduardo at artık at. Verdi. Haydi oğlum atın atın. Vural'da kaldı top. Geliyor Sivasspor. Musa bir arabası Keita. Verdi tekrar Keita. Keita. Alıyoruz haydi oğlum alalım artık şu maçı. Ve maç sonu 1-0. Kendi evimizde 3 puan ev. Eksi 5 nasıl alıyoruz ya? İmkanı yok ya. Kurtarışlara bak abi, imkanı yok ya. Bu arada haberlere de çıkıyoruz. Biraz basalım kaleciliğe. Pozisyon atlayışa. Vuruşa bastık böyle. 75 güzel. Ümraniye Spor maçını atlayacağım ya. Kolon'dan kiralanma teklifi geldi ama reddediyoruz. Eldorf'tan geldi. Bunu da reddedeceğim. Arkadaşlar bu bölümde burada sonuna gelelim. Daha çok FIFA 23 kaleci kariyeri videoları bölümleri için video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.